Alsana dayı oradan. Broşürden de al Oktay.
Hocam. Hani Ramazan?
Bunlar için tariflerini yazıyor musun?
Bizde var.
Tarif vermiyoruz. Hayır hayır, kaybolmasın.
Tabii bizde var, özel o.
Hafızamız, hafızamızda saklı hepsi.
Karışımı var.
Abla sizin mi usta?
Arkadayız. Gece mesaj attım kaymakam.
Birinciye de veriyor.
Kişiydi ama hava soğuk ya, biraz azaldı.
Azalsın ya. elli de çok.
Buradaki program aslında Samsun'umuzda, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de yapılan güzel bir örnek bir program. Çiftçilerimizin gününü kutlamak istedik. En güzel buzağı yarışması, en iyi koç yarışması, kadın çiftçiler bilgi yarışması ve yöresel yemeklerimizden oluşan bir yemek yarışması. Hem çiftçilerimizi ödüllendirmek, bu süreçte küçük bir destek olmak, hem onları hatırlamak amaçlı böyle güzel bir organizasyon düzenledik. Sizler de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Böyle. Ladik'imiz çok güzeldir. Yani tarım açısından, üretim açısından, hayvancılık açısından çok gelişmiş bir yer. Onu da bu vesileyle tanıtmak bizim için bir onur.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm çiftçilerimizin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü tebrik ediyorum. Emek veren tüm çiftçilerimizin. Bugün e, Ladik ilçemizdeyiz. E, burada e, ilçe müdürlüğümüzün koordinesinde, e, ilçe Tarım ve Orman Müdürlüğümüz koordinesinde Ladik Kaymakamlığımızla beraber e, Bir etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinlik içerisinde kadın çiftçiler yarışması var, e, buzağı yarışması var, koç yarışması var, e, yine yemek yarışması var köylerimizin. Bunların hepsiyle ilgili e, hem kadın kooperatiflerimizle hem köydeki kadın çiftçilerimizin el emekleriyle e, bir sunum hazırlıkları yapmışlar. Özellikle e, yöresel yemeklerle alakalı. Bununla ilgili ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle e, biliyorsunuz Tarım ve Orman Bakanlığımızca geçtiğimiz yıllarda kadın çiftçiler yarışmamız vardı. E, kadının güçlendirilmesi ile alakalı e, projelerimiz vardı. Bundan esinlenerek bunu yapılmışlar. Ben bu vesileyle e, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Tüm çiftçilerimizin Dünya Kadın e, Çiftçiler Günü'nü de tebrik ediyorum. Bekliyorum. Mutlaka bekliyorum. Sağ olun başkanım. Sağ olun.